Hepinize selamlar, saygılar millet. Bugün New MiniBattle oyunu ile karşınızdayım. Bu videonun içeriği nasıl diğer oyunculara karşı bir sıfır önde başlayacağınız ve en çok yapılan hatalar olacak. İlk olarak en önemlilerden bahsedelim. Tabi bu videoda sizden böyle bir tepki beklemiyorum. Yine de hiç bilmemenize rağmen sizi öne geçirecek taktiklerdir bunlar. Oyunda level almaktan korkmayın. Level sizin için en önemli faktörlerden biridir. Abi zindanlar var. Levelin yüksek olunca gir zindana, yap zindanı. Diğer oyuncular yapamayacak. Daha önce onların elde edemediği materyalleri, mücevherleri elde et, tak. Bu yüzden S G'n artmış olur. Görevler bu yüzden çok önemli faktör. Görmüş olduğunuz gibi elmas veriyor. Sizin için çok önemli olan, bu tür oyunlarda çok önemli olan jetonlardan vermekte. Bu sayede ekipmanlarınızı güçlendiriyorsunuz. Tabi X P'ler zaten başlıca önemli. Günlük görev görmüş olduğunuz gibi tepede sizin kostüm içeriğinizi, kostüm yeteneklerinizi değiştirmenizi sağlayan taşlar vermekte. Bu taşlar ileriki seviyelerde sizin çok işinize yarıyor. Başka ge-, değinmem gereken nokta ise döngü görevler. Oyundaki en önemli görevler. Bunun kesinlikle altını çiziyorum. Bu görevleri kesinlikle yapın. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü döngüde size yirmi elmas, beş bin X P ve kutsama taşı veriyor. Bu kutsama taşı da on sekiz levelde. Ee, diğer Chibi Bomber videomu izlediyseniz onda yıldız nasıl basılıyorsa bunda da kutsama yapılarak sıfırdan artı yirmiye kadar ekipmanlarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sadece bununla kalmıyor bu döngü görevleri. on altı bin jeton, beş bin X P, e, ileriki seviyelerde okul açılacak. Okul için gerekli malzeme hedef olarak geçiyor. Ve petinizi geliştirmek için beslenme malzemesi. Bu ise parayla alınan görevlerden. Hani P U B G'de Royal Pass nasılsa bu da aynı şekil böyle. Tabi bunu alınca çok ileri geçiyorsunuz ama ben almanız taraftarı değilim. Neden? Çünkü görmüş olduğunuz gibi iki gün gelmiş bu görev. Ama iki günde yetmiş levele gelme imkanınız bulunmamakta. Ben bile orijinal hesabımdan şu an ne kadar geleceğim bilmiyorum. Çünkü de ne kadar gidebileceğimi şu an bilmiyorum. Yanlış bir hamle olur. Başka size en öne geçirecek tavsiyelerden biri ise kesinlikle etkinliklerinizi takip edin. Burada satın alma. Bu satın alma, tabi satın alma yapmayacaksınız. Sizin için önemli olan etkinlik elmas biriktirip harcama etkinliği gelince harcama etkinliğini de harcamanız. Bu sizin önemli. Ama bu oyunda farklı şeyler de var. Mesela tabi bu da, bu da diğer oyunlarda bulunmakta. Bu enerjiyi arttıran görevlerde şu saatlerde aktif olursanız size elli enerji veriyor.
Ama asıl önemli olan nokta ise bu görevler. bir ve bir karşılaşmada on düşman öldürürsen size jeton veriyor. Bu jetonlar da başlangıç seviyesinde olan insanlar için önemli. Hani ileriki seviyelerde çöp olan malzemeler bu seviyede sizin için önemli oluyor. Bu yüzden bu jetonlara dikkat edin. Burada görmüş olduğunuz gibi diğer görevler de bulunmakta. Bunların bazıları günlük, bazıları ise temelli olan görevler. Ama bunlarda öyle bir şey var ki bu sizin için gerçekten çok önemli. Hindistan cevizi şarabı adlı olan bir nadir öğe. Bu ne için gerekiyor? Burada görmüş olduğunuz gibi takas görevleri var. Ben bunlardan şu an jetonu falan tavsiye etmiyorum. Siz direkt bu kutsama taşını alın. Başlangıçta bunu alın. Kesinlikle bak. Ama ileriki seviyelere gelince isterseniz buradan bir özel gacha, yani pet yumurtası alabilirsiniz. Ben ise burada görmüş olduğunuz yüzük için biriktirmekteyim. Çünkü ileri bir raddedeyim oyunda. Arkadaşlar belki böyle tepki vermenize yol açabilir.
He?
Ama bu tavsiyem cidden çok önemli. Oyunda kız hesap açın.
Really, nigga?
Çünkü neden bilmiyorum, bu oyunlarda Türk milleti olarak genelde düğün masrafını her zaman bizim ülkemizde olduğu gibi erkekler ödüyor. Elmas, yani oyunları fazla oynayan kız olmadığı için dişi hesap az. Bu yüzden erkek hesap fazla olduğu için düğünü erkek hesap yapıyor. Yani bu sayede iki bin elmastan lüks düğün yaparsa beş bin elmasa kadar kar yaparsınız. Düğünü siz yapmazsınız. Gelelim saldırı gücü konusuna. Bu oyunda kostümler fazla bir önem arz etmiyor. Görmüş olduğunuz gibi bölümlerde, e, değer arttırma bölümleri bulunmakta. Oyunda siyahtan yeşil, mavi, mor, turuncu ve kırmızı değere kadar arttırmak mevcut. Kostümlere fazla önem vermeyin. Hata yaparsınız. Kostüm sadece dış görünüş için. Dış görünüş arttırmada diğer oyunlarda olduğu gibi zindanlardan herhangi bir elde etme olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi kulaklığımı siyahtan yeşile yükselttim. İstersen bir tane daha arttırabilirim ama şu an gerek yok. Benim bu oyunlarda abi tavsiyem saldırı gücünü arttırın. Tamam, orası okey de hasarınızı arttırın. Çünkü zaten H P ve defansınız az. Hani bir iki darbede öleceksiniz. Abi hasarını maksimum verebildiğin kadar ver, takım arkadaşına destek çık. Burası da silah bölümü. Silah bölümünde yapboz parçası olarak elde ediyorsunuz parçalarınızı. Ee, o kadar bir silahların önemi yok. Sadece hani önemli silahlar var. Onları sonraki videoda değineceğim. Yanda görüyorsunuz S üç yazıyor. Onu arttırdığınızda silahın hasarı artmış oluyor ve P O V'dan verdiği özellikler artmış oluyor. Yani evrim geçiriyor silah.
Demiş olduğum gibi povları farklı silahların hangi oyun stiliniz, hangi silah oyun stilinize uyuyorsa onu alın. Ben benim tavsiyem e, Troll Boomerang'ı ile Excalibur. Bunları elde edebiliyorsunuz. Bunlar özel silah tabii ki. Para yatırmanız gerekiyor. Onları alın abi. Başka değinmem gereken önemli nokta ise kanat. Abi kanat çok önemli.
Kanat ver. Ananı sikeyim.
Size özellik veriyor. Ayrıca saldırı gücünüzü arttırıyor. Bana şimdi diyeceksiniz bunun verdiği saldırı gücü, hasarı az. Bakın şimdi size bir tane göstereyim. İleriki seviyelerde alabileceğiniz. Gördüğünüz gibi gelişmemiş hali dört bin yedi yüz üç saldırı gücü veriyor ve size öfke veriyor arenada maç başı. Ekipman geliştirmek de ayrı bir unsur. Görmüş olduğunuz gibi levelleri var bunların. Levellerini güçlendirme taşıyla arttırıyorsunuz. Benim tavsiyem abi dediğim gibi silaha yönelin, silahınızı yükseltin, hasarınızı arttırın, saldırı hasarınız yükselsin. Sizin için her zaman en iyisi odur. Ama bu demek değil ki silahı elli level yap aman zırhın, kostümlerin, diğer her şeyin beş level on level kalsın. Bu önemli değil. Diğerlerini de yükselteceksiniz tabii ki. De- dengeli gitmek önemli. Ama hasarınız bir tık önde olsun. Hasara önem verin. Şimdi göstermiştim, evrimleştirme malzemeleri var bilirsiniz. Onları nereden elde edeceğinizi göstereceğim. Zindanlara fazla önem vermeyin. Zindanlarda daha zor kasarsınız. Hani zindanın güzel yanı ne? Sizden enerji harcamıyor. Enerji kaybetmiyorsunuz. Takım macerasına girdiğinizde bakın eski harabe, buradan o malzemeyi kasabilirsiniz. Ama en iyisi tek kişilik olan zindanlar. Elinizden geldiğince enerjinizle süpürmeye bakın abi. Süpürdüğünüzde size maksimum verebileceği kadar verim veriyor. Her bölümün verdiği güçlendirme malzemeleri de farklı. Gördüğünüz gibi şu an hani süpürdüm. Ee, ama bir üçte gördüğünüz gibi farklı malzemeler veriyor. Yeşil kristal olsun, yeşil ana pano olsun, yeşil çip olsun. Hani diğerinde de vesaire vesaire veriyor. Bunda ise güçlendirme taşı, üstün sihir taşı veriyor. Diğerlerine geçtiğimizde de vesaire vesaire diğer güçlendirme şeyleri, malzemelerini veriyor. Aynı şekilde bunlarda da devam ediyor. Sadece bosslarda yeşil taşları veriyor. Diğer e, iki tur geçtikten sonra da diğer maviye geçirmek için olan malzemeyi veriyor bize. Ben göstereyim. Bakın petim mavi ve kanadım mavi. Ekipmanlarım yeşilden maviye dönüşmesini sağlıyor bunlar. Bu oyunun sevdiğim bir yanı var. O neyse görmüş olduğunuz gibi yükleme ödülünde Çok güzel şeyler veriyor. Tabi diyeceksin kardeşim yükleme yapana her şey güzel. Ama bir dolar normalde sekiz lira mı? Bu oyunda bir dolar dört lira otuz dokuz kuruşa tekabül ediyor ve para konusunda hiçbir sıkıntınız olmuyor bu sayede. Bu oyunda V I P falan yok. Bu oyunda bireysel olarak gelişebiliyorsunuz. Bir, e, paranız yoksa da yani V I P'lerin elde ettiği her şeyi kendiniz kasarak elde edebiliyorsunuz. Tabi V I P'ler sizden elli kat önde oluyor. Orası ayrı. Görmüş olduğunuz gibi rütbe sistemi var. Askeri rütbe sistemi var. Bunları arenada kasıyorsunuz. Bu sayede V I P'ler bunları para çektikçe artıyor. Mesela bir V I P çok para yatıran bir kişi iki günde mareşal olabiliyorken siz iki üç ayda anca olursunuz. Belki iki üç ayda bile olamayabilirsiniz. Yani aranızdaki fark bu kadar oluyor. Başka bir püf nokta ise şurada görmüş olduğunuz günlük görevlerde elmas ge-, veren bir satın alma görevi var. İhtiyacınız varsa buradan otuz iki elmas ile satın alabilirsiniz. Size on sekiz elmas da olsa kar sağlıyor. Kar kardır abi. Bir kar mı istiyorsun? Git birlik mağazasından birliğe gir, satın al. Görev bu şekilde doluyor. elli elmas cepte. Gelelim gelişmenizde büyük katkı sağlayacak bölüme. Abi petlerde, yani hay-, bu oyundaki ismiyle hayvanlar, ee, bunda sıfırlı diye bir olay var. Bu sıfırlama riskli bir olay ama düşük seviyesi zaten her türlü karınıza yarayacak. Bastığınızda petinizin özelliklerini arttırıyor. Üstte kalite bölümü var. Kalitenin artması gerekiyor. Bir de beceri artıyor aynı şekilde. İkisi birden a-, artarsa size güzel bir saldırı gücü veriyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an, eh, şu an biraz sakat kaldı. Eh, iyice sakat kaldı. Eh, sonunda toparladık. Sıfırlama olayı da böyle işte. Şimdi, eh, hayvan çağırma olayı var. Onda size yapılan en büyük hatalardan, kendimin de yaptığı bir hata söyleyeceğim. Buradaki özel gaçaya abi dikkat edin. Şimdi tek normal gaçada tekli açabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Bunları direkt dönüştürün zaten, fazla işe yaramıyor. Özel gaçada tek tek açmayın. Sadece böyle günlük, saatlik verilen bedavasını alın. Tek tek açmayın. Ben tek tek açtım abi bunun şeyini. Sonra bir baktım diğer oyundaki Chibi Bomber'daki gibi değilmiş. Boşu boşuna yumurtalarım gitti. Hani zarar edersiniz. Ben zarar ettim. Çok büyük bir hata bilmeyenler arasında. Ben de yeni başladığımda hata yaptım. Onlu biriktirin, onlu açın. Bir de bu, e, kutsama şeyi var. Demin de gösterdim tepede.
Kutsama olayıyla hayvanınızın yıldızını arttırabiliyorsunuz. Bu da hayvanın bireysel becerilerini arttırdığınız bölüm. Çeviklik olsun, saldırı olsun. Burası da hayvanınıza yedirerek levelini arttırdığınız bölüm. Diğer yapılan en büyük hatalardan biri ise gidip marketlerden, eee, bu silah yapboz kartlarından almak. Bunu ben de yaptım arkadaşlar. yüz kırk sekiz elmas deyip geçmeyin. Hani onu biriktirip hani harcama etkinliğinde başka bir eventte kullanarak hani daha fazla kar edebilirsiniz ya da işinize yarayacak daha fazla bir madde alabilirsiniz. Yani bunu gidip eldiven almayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun devamı gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.